Kelebek hastalığına sahip çocuklar için kurulan Kelebek Çocuklar Derneği iftar yemeği düzenledi. Derneğin gönüllü annesi Ebru Demir, Türkiye'de derneğe kayıtlı 1500 kelebek çocuk olduğunu ifade etti.
Genetik bir hastalık. Kesinlikle bulaşıcı değil ve maalesef ki tedavisi yok. Evet, tedavisi yok. Bizler ancak onların yaralarını sarabiliriz, acılarını dindirebiliriz.
Daha sonra dernek başkanı sanatçı Fulden Uras söz aldı.
Bazı kahramanlar pelerin giymez. Ben bugün burada bir sürü kahraman görüyorum ve hiçbiriniz pelerin giymemişsiniz ama hepinizin kocaman kanatları var. Bugün bizi burada yalnız bırakmadığınız için sonsuz teşekkürler ediyorum. Tüm kelebek çocuklarım ve aileleri adına.
İftar programında Kahramanmaraş depreminde enkaz altından kurtarılan kelebek hastası 23 yaşındaki Can Gürlek de yer aldı.
Evet, o depremi ben de yaşadım. Maalesef yaşadım. Ve o deprem hani bizim için çok çok daha başkaydı. Çünkü hani biliyorsunuz biz normal değiliz, biz bir kelebeğiz. Kelebeklerin kanadı ne kadar kırıksa, ne kadar inceyse bizim de derimiz maalesef o şekilde. Ve hani o şekilde dikkat edilmesi gerekiyor. Ben o depremde hiçbir şey yapamadım. Hani kaçamadım, koşamadım, kendimi koruyamadım. Ama bizi koruyan muhakkak birileri var. Hani Allah'ımız çok şükür yanımızda.
İftar yemeğine Eskişehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler ve çok sayıda davetli katıldı. Yemeğin tüm geliriyle kelebek çocuklara medikal yardım yapılacak.